Ama Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık, sıhhatlarınızı versinler arkadaşlarım. Kınamı da görüyor musunuz? Yaktıydım ya. Özlediydim. O da pek iyi girmedi arkadaşlar. Eli yumuşak şeye pek girmez. Eli serte pek girer arkadaşlar. Elim yumuşak olduğu için arkadaşlar pek girmiyor. Yine de de girmiş. Sizler ne yaptınız? Sizler nasılsınız arkadaşlarım? Sizler ne yapıyorsunuz? Ne işlerle uğraşıyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz? Bugün öcecik çörekle yoğurdum arkadaşlar. Şu kadar. Telef olmasın diye yalnızdım ya. Telef olmasın diye az yoğurdum arkadaşlarım. Bugün ıcıcık çörek çekeceğim. Ondan sonra kahvaltıya. Daha kahvaltımı yapmadım arkadaşlar. Saat on. Bunda AŞİRA ablayı çağırdım. Gel burada yiyelim dedim. Çöreklik yoğurdum dedim. Çörek çekeceğim dedim. Onda onlar gelecek arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Azıcık yoğurduk. Ha dedim ağzımız bir değişsin dedik arkadaşlar. Her zaman bazlama bazlama. Bunda da dedik çöreklik yoğuralım. Bunda çörek yoğurdum açacak arkadaşlar. Sizler ne yaptınız? Sizler nasılsınız? Sizler ne işlerle meşgulsünüz? Bizlerin işleri bitmez. Ne öğreteceğim? Kör boğaz, yiyecek, içecek. İşte böyle arkadaşlar. Azıcık dedim sabahla kalktım. Saat sekiz dedi. Ondan sonra azıcık dedim bir çöreklik yoğurayım dedim. Bunda biraz çöreklik yoğurdum. Kahvaltıya arkadaşlar. Buyurun gelin. Kahvaltı etmeyen varsa arkadaşlar çayla. Ondan sonra kahvaltı yapalım. Çöreğimizle. Sevgili arkadaşlarım. Çöreğimizle yiyelim. Buyurun gelin. Kahvaltıya. Çayımıza. Aman vay. Evet, şöyle fazlayayım da. Zaten az yoğurdum arkadaşlar. Telef olmasın diye. Çok yoğurmadım. Ha dedim azıcık olsun.
Böyle hazırlayıp bir mayasını ala dursun. Ondan sonra kayısı kapattım arkadaşlar. Sabahla kalktım, sobayı yaktım. Ondan sonra bir pakır kayısı kapattım. Bir kişi de istiyor o ekmeği, on kişi de istiyor arkadaşlar. Ne öreceğim? Değil mi? Benim çayına şundan bundan karnım doymaz. İlla ki sulu yemeğim olacak, İlla ki bir şeyim olacak. Şöyle diyorlar ki iyi bir kişisin. Ne olsan yiyin ama değil mi? Bir kişi de şey yemek olmayacak olmuyor. Sabahla kalktım vallahi sobayı yaktım. Bir kayısı kapattım. Bir üstüne kurbanımızdan kalan bir kemiğimiz vardı. Onu koydum arkadaşlar. Abi dedim çorbasını yaparız suyundan. Ondan sonra etinden de dedim yerik. Ne öreceğim arkadaşlar? Sabahına kalktım mı iş kendini gösteriyor. Geliyorlar. Çöreğime de göz diyemem. Çöreğime. Bir çörek yoğurdum. Şeyine surayla bir.
O bize de oldu.
Ne?
Çörek yiyormuş, video çekiyor.
Gelme de ben şey diyeyim.
Sen gel.
Geç. Gördün mü? Avrat ya. Hayırlı sabahlarınız olsun.
Hayırlı sabahlar. Avrat da şu mu? Şu kadar mı olur?
Yeter.
<laughs> Geç içeri geç. Dur. Bakın arkadaşlar bak çökelek koydum üstüne. Gördünüz mü? Ha. Ha.
Bir tane onu ben hep niye olma döküyorum?
Yürü anam.
Bir basayım geleyim.
Selamlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorursanız kız gelin telefon açtı. Gel AŞİRA abla kahvaltıyı biz de gidelim. Çörek çekiyorum diye. Biz de zobayı yaktıydık. Boş boşuna yanıyor zobada.
Ha.
Gel dedim açı Nazan'a, kızın gel çığırıyor oraya inelim.
Ha. Elini yakma.
Gelinin yakını iyi oluyor. Arada bir kayfeltiye çığırıyor.
Ama hani kahvaltıda ne var sanki bir çökelek, bir yağ.
Aman yeter bizlerden var sanki şey mi yeter.
Oh, sanki kahvaltı olup da et sucuk mu?
Ama sucuğu bir gün ye, iki gün ye, ondan da olsa ne olacak?
<laughs>
Cenab-ı Allah'ın verdiği rızıklara şükürler olsun. Bunu bulamayan da var, bu olmayan da var.
Ee, bunun üstüne peynir attık arkadaşlar. Gördünüz mü? Peynirle. Hah, yiyin kız. Niye duruyorsunuz ya? Yiyin yiyin. Hah, yağ çal. Ne çalmak istiyorsan. Kusura bakma.
Neyse olmamış ha.
<laughs>
Mustafa'ya diyeceğim. Mustafa karın kayfeltiye çığırmış.
Bir şey yok işte.
He, sucuk ne pişirmemiş diyeyim.
<laughs>
Yeter yeter.
Ee, ama
Ekmeğimizi buluyorsak ne mutlu bize. Gerçek yani.
çok şükür kurban olduğum Allah.
Allah'ım bu günlerimizi aratmasın. Çok verip azdırmasın, ız verip aratmasın, muhalete muhtaç etmesin.
Ha.
Bu onun hoş mu? Yağın ekmeğin bal gibi gider.
Tabii. Çok şükür kurban olduğum Allah'ımıza da. Şuna bir çikolata çal kız. Çikolata.
Kendi çağırır, bana çaldırmaz ki dur.
Ha, yok yiyecekse diyor.
Hı.
Nazan'ım. Da benim. Sen şeker atan. Ha.
Al kızım.
Ekmek uçacağım.
Kendi alsın.
Ben de soğuk çöreği severim.
Bana da soğuk bir diyecektim, sen sıcağı getirdiydin. Sen de çökelekli diyebilirdin de.
Ya.
Açık mı bu?
Açık dursun açık.
Sıcak bir adamla dursun.
Bir yandan çörek çekiyor arkadaşlar. Bir yandan yiyor. Buyurun gelin.
Ben telefon açtığımda bu bizi Aksaray'a gitti sanmış.
Ben Aksaray'a gittim sandım.
Aksaray'a
Bizim randevumuz yarın da. Hani ayağına sıvı verecekler ya.
Burada durun. Evet.
Onu şey etmiş de yarın diyorum randevumuz var.
Tamam mı?
Şekeri ver anne.
Ya. Korkumuzdan gidip ameliyat olmuyor.
İşte.
Evet.
Bir de doktora gittik, bir de hani sonra yine ameliyatlık da dedi bir sıvı verelim.
Bir gün.
Çalın. Çalın çalın. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gözünüzün önünde de olmuyor da. Hoca da şu mu?
Bilmiyorum ki herhalde.
dokuz yüz elli gibi duruyor mu?
Hı?
İnsan bazı insan yaşını göstermez.
Anam hocada da kupe var.
O diyebilir hoca.
Bu nasıl hocaymış öyle?
Şey, böyle hocam işte onun şeyi gibi. Kafası sarılı.
Müge Anlı'ya bakıyor arkadaşlar da bir hoca var da ona şey diyor. Bu nasıl hocaymış diyorum. Kulağında kupe var diyor. Ne bileyim ben hoca olur da hava gösterili oluyor ya. Çok öğretmen değil. Kolun arasına.
Onu şey edeceğim nasıl?
He? Gelecek. Gidelim o tartısı. Evet arkadaşlar. Sabah kahvaltıyı yaptık AŞİRA abla neyim. Ondan sonra onlar gittilerdi. Öğlenleyin de pasta gittik. Burada komşumuz var Hatice. Oradan da geldik. Komşuları çevirdim eve. Gelin dedim kahvede biz de içelim dedim. Açılıyoruz. Bir dedim biz de kahve içelim dedik arkadaşlar. Komşular geldiler. Kahve içtiler. Gittiler. Ben de kahve bardaklarını yıkayayım. Ondan sonra sobamı yakayım. Oturalım. Bugün esiyor hava. Çok esiyor arkadaşlar. Yağdıracak mı ne örecek? İnşallah abi yağsa da. Vallahi. İnşallah yağar. Kurban olduğum Allah şöyle yağsa da. Ekinimize, dikinimize, avarımıza, sağımıza, solumuza arkadaşlar. Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Çörek çektim sabahla. Çörekli gördüydüm. Onu AŞİRA ablayı çağırdım. Gelin dedim burada yiyelim onu dedim bugün de dedim. Yağlı yavan dedik Allah ne verdiyse yiyelim dedik. Yedik içtik. Ondan sonra Öyle. Arkadaşlar bugün de öyle vakit geçirdik. Öyle gün geçti. Ömür, bir günde ömür böyle geçti arkadaşlar. Ömür geçiyor günde yerinde, ayda yerinde, yılda yerinde. Her şey yerinde arkadaşlar. Ama ömrüm gidiyor. Bugün de böyle ömür gitti. Can dostlarım, sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Bir peçeten dökeyim. Vallahi bizlerin işleri böyle. Cenazeli vardı arkadaşlar. Onlara başsağlığına gidiyor burada. Konuya, komşuya, eşe, dosta başsağlığına gidiyor arkadaşlar. Öylece. Onlar sana geliyor. Sen de gitmesen olmaz. Her şey öcüt. Düğünün olsun, bayramın olsun, ölün olsun. Her şey öcüt arkadaşlar. Her şeyi öcüt. Her şey öcüte bindi mesela. Adam gelmedi mi? Diyor o bana gelmeyecek, ben niye gideyim diyor. Her şeyi öcüt. Mecbur gidilecek. Düğünün olsun, bayramın olsun mesela. Bir düğün gidiyorum. Kimse olmadı mı? Ama filanın düğünü azıdı. Aman filanın şeysi böyleydi. Ama kimse yokmuş. Demeden en iyisi mi? Her kart gelene, her düğüne gidilecek arkadaşlar. Ölüye, başsağlığına, her şeye gidilecek. Bizim burada öyle. Gelip gitmedin mi? Onlar da sana gelip gitmez. Bunları burada yıkayayım. Yerine döşeyim. Suda nasıl yıkılmış? Vallahi nasıl yıkılmış. Aman. Hah, suyunu şurada sızsın. Şöyle de sileyim. Ankastramın da şeysi takıldı. Çok şükür bir aydır yeni takıldı arkadaşlar. Ama bu cuma gününe kadar da takılmasaydı inan ki vallahi götürüp verecektim. Vallahi verecektim. Hele ki takıldı. Eğer bir yönde takılmasaydı, cuma gününe de takılmasaydı götürüp teslim edecektim. Bir ay oldu, tam bir ay. Vallahi takılmaz mı anam, ağlıyorsun, diyorsun, iliyorsun. Ne bir kızartma yapabiliyorsun, ne bir şey yapabiliyorsun arkadaşlar. Yağlanıyor. Size şöyle göstereyim. Can dostlarım. Çok şükür dağıldı burası.
Gördünüz mü? Bugün takıldı. Mesela her şeyin yakışığı var. Mesela bu takıldı. Yakışıklı oldu. Güzel oldu ama bu takılmayınca aynı şey gibi oldu. Kötü oldu. Ay. Böyle can dostlarım. Allah'ım olmayanlara da versin. Kurban olduğum Allah şöyle. İnşallah ya Rabbim şöyle kiradalara, kirfitlere kurban olduğum Allah şöyle. İnşallah onlara da nasip eder. Kurban olduğum Allah şöyle. Evsizlik çok zor arkadaşlar. Vallahi ben şu bir göz odada ne çektik. Vallahi kadın her şeyi oldu mesela şu bir göz odada. Allah'ım kurban olduğum Allah'ım şöyle olmayanlara ya Rabbim çok halı kilim çürüttük şu bir göz odada çok. Vallahi akardı pakır bağlardım o aktığı illere. Allah'ım kurban olduğum Allah'ım şöyle olmayanlara ya Rabbim nasip et kurban olduğum Allah. İptillere versin. Sonra bizim çoluğumuza çocuğumuza nasip etsin. Kurban olduğum Allah. Evet tamam bitti. Ay yoruldum. Bilim ağrıyor bir de arkadaşlar. Vallahi nasıl bilim ağrıyor. Ben hele hiç kalkamadım. Abo. Ama nasıl ağrıyor. Neyse arkadaşlar. Bugün de videomuz böyle olsun dedik. Biraz videom kısa oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hayırlı akşamlarınız olsun böyle diyorum. Diyorlar ki yazmışlar aynı başbakan gibi şeyi. Belediye başkanı gibi konuştuk <laughs> diyorlar. Sağ olun, Allah razı olsun. Yine belediye başkanı bittiniz beni, sağ olun, Allah razı olsun. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar olsun canlarım benim. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Kurban olduğum Allah dert verip dermanlar aratmasın. Hepinize buradan hayırlı akşamlarınız olsun. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar olsun. Canlarım benim, kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Hepinize hayırlı akşamlar olsun. Kucak dolusu sevgiler, saygılar olsun. Kendinize iyi bakın. Can dostlarım, bunlar da oldu mu başkanlık gibi? <laughs>